Hocam böyle söyleniyor ki bazı bilim adamları işte onlar daha çok dindar değil, ya ateisttir ya da deisttirler.
Yok, böyle bir şey yok. Avrupa'da mesela Amerika'ya nazaran biraz buna benzer bir olgu daha çok var. Yani Avrupa daha seküler. Hristiyan dünyanın da en seküler. Yani burada sekülerden kasıt dine hayatında az yer veren anlamında bir kelime olarak sekülerizmi kullanıyorum. Özellikle Avrupa insanı Hristiyan dünyanın en seküler insanlarını oluşturuyor.
Evet.
Bilim insanları da otomatikman öyle oluyor. Ama mesela Amerika'ya geçersek dindarlık oranları mesela veya Güney Amerika ülkelerine geçersek orada da mesela Avrupa'ya nazaran artıyor.
Daha fazla.
Günümüzde gerçekten çok ateist bilim insanı da var. Ama çok dindar bilim insanları da var. Yani hepsinin örnekleri var. Yani bilim adamları ateisttir şeklinde bir şey demek doğru olmaz. Tarihe baktığımız zaman, tarihin en önemli bilimsel devrimini yapan isimlerine baktığımızda bunların dindar olduğunu görüyoruz. Mesela kimdir yani Hristiyan dünyada bilimsel devrim denince akla kim gelir ilk defa?
Isaac Newton.
Ha, Newton bir numaradır.
Evet.
Yani Newton gelmiş geçmiş bilim adamları arasında en etkilisi diye gösterilir. Benim de kanaatim o. Newton'dan hemen sonra gelecek isim kimdir? Kepler'dir.
Evet.
Hemen onunla beraber gelen kimdir? Galile'dir. Descartes'tir. Mesela bunlar 17. yüzyıl. 17. yüzyıl zaten bilimsel devrim çağıdır. Bilimsel devrimin en önemli isimleri bunlar. Bir de Kopernik'i de koyabilirsek.
Evet koydum.
Bunların hepsi dindar isimlerdir. Bunların hepsi bilimsel çabayla Allah'ın kudretinin daha iyi anlaşılacağını düşünmüştür. Bunların birçoğu matematiğin Allah'ın evrenin yazdığı dil olduğunu söylemişlerdir.
Evet.
Mesela bunların hiçbirinin ateist olmadığı gibi hepsi ultra dindar. Bilimsel devrimdeki en önemli isimler bu saydığım isimler. Mesela 4-5 isim. Boyle falanı da buna ekleyebiliriz.
Hı hı.
İşte şeyde yani birçok ismi de buna ekleyebiliriz bilimsel devrim. İslam dünyasındaki en önemli isimlere bakalım bilim dünyasındaki.
Tamam.
Mesela Heysem, Biruni, Zahravi.
İbn Sina.
Bunlar yani çok çok önemli isimler. Yani Zahravi'nin tıpta yaptıkları yüzlerce yıl aşılamadı.
Tamam.
Cabir bin Hayyam kimyada. Heysem bazılarına göre deneysel metodu kendinden önceki herkesten daha iyi uygulamış bir bilim insanı. Yani Heysem'den önce deneysel, gözlemsel, bilimsel metodu onun kadar iyi uygulayan hiç kimse olmadı. Bazı bilim felsefecileri o yüzden onu ilk bilim adamı diye niteliyorlar. Bu isimler de İslam dünyasının o hani 9. ile 13. yüzyıllar arasındaki o altın dönemindeki bilim insanı bakalım. Bunların hepsi de Allah'a inanan insanlar.
Evet.
Yani tarihin böyle en önemli simalarına baktığımızda tersine Allah'a inananlar çoğunlukla. Ateistler yok mu? Var. Felsefenin içinde de var. Bilim insanlarının içinde de var. Yani ama bu yani bilim insanları ateisttir veya felsefeciler ateisttir şeklinde bir anlayışa bizi götürmemeli.
Yaklaşım doğru değil.